Lazım çünkü çatı kedisi dönmüş arkadaşlar. Gel pis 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 pis. Bunun annesi sanki toz olmuş ama kendisi burada büyüdüğü için burayı yuva bellemiş. Burada bina gördüğünüz gibi çatlak olduğu gibi. Gel pis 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 pis. Aa, bir tane daha var. Ya bende şey oluştu. Bunlar sanki karşıdaki çatı kedileri buraya mı geçmiş? Ha, bu karşıdakilerle arkadaş mı oldunuz siz? Arkadaki sanki karşı tarafın çatı kedisi. Gel pis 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 pis. Wow, iki tane çatı kedisi görmek çok güzel bir duygu ya. Bu tarafta yok galiba ya. Evet, bunun kardeşi yoktu diye biliyorum ya. Annesi de ortada yok. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. <laughs> Wow, bunlar bayağı sevimli. Aa, sinekler dolaşıyor, böcekler. Gel pis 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 pis. Evet, bu çatı kedileri. Evet, orijinal çatı kedileri dönmüş arkadaşlar. Ama tabi bunlar arkadaş olmuşlar galiba. Bir tanesi çatının öbür tarafında yaşıyordu. Neyse. İşbirliği yapıyorlar köpeklere karşı. Köpeklerin de sayısı az ama yine de işte mahallelinin böyle çanak çömlek fırlatmasına sebep olacak kadar şey yani. Kadın resmen çömlek fırlattı ya tepeden. Normalde Trabzon'da düşüyormuş çömlekleri milletin üstüne. Kaçıncı kattan. Sokağa çömlek mi fırlatılır yani? Kediler. Ya kedileri köpeklere karşı koruyor yani işte. Garip. Köpekler de galiba biraz harbiden çok sayıca arttıklarında organize şeyler yapabiliyorlar. Aynen insanlarda olduğu gibi. Ama insanlar kadar ileriye gittiklerini söyleyemem yani. İnsanlara göre çok daha masumlar yani. Evet. İnsana değer veren Dernekler Federasyonu demişler yine ama evet, bu federasyonu oluşturacak dernek yok ortada. Havada kalmış bir isim yani. İnsana değer veren Dernekler Federasyonu. Yani ütopik bir isim olmuş biraz. Evet.
İşte binalar gördüğünüz gibi çatlak, çürük. Binaların üzerine Büyükşehir Belediyesi logosu yapıştırmışlar, o kadar yani. Sanki belediyenin görev yaptığını vurgular gibi. Ama bu binalar fazlasıyla çatlak. Mikro kedilerden biri büyümüş ve şu an böyle yukarıda arabanın üstünde. O pencereden mi girecek acaba? Bak gördünüz mü? O yuvadan girdi. Piş, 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 piş. Hemen saklanıyorlar. Ama bak pencereden nasıl bakıyor. Vay mikro kedi vay. Şimdi kara yumak yok. Öbür pofuduk yumak da yok. Gel piş, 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 piş. Bak bugün de bu taraf boş. İşte kediler kafalarına göre takılıyorlar. Özgür kediler. Özgür Kediler platformu. Derken meydan bayağı boş görünüyor vallahi. Meydan. Savaş çok yavaşladı ya, bitebilir bence, bitmesi an meselesi yani. Savaşın bitmesi an meselesi. Güvercinler de ama hala toplanmışlar yani. Yani savaş bitene kadar biz toplanacağız diyorlar. Tabi güvercinlere yem verenin de katkısı olabilir, kim veriyorsa barışa. Gördüğünüz gibi Rus elçiliğinin önünde toplanmış güvercinler. Evet. Burada çekim yapmak önce Rusya'dan sonra da Özbekistan ve Azerbaycan'dan izleyici kitlesine vesile oldu arkadaşlar. Biraz da herhalde ismimizin Turan olmasıyla birleşti. Şimdi Türk Cumhuriyetlerinden bir izleyici kitlesi yakaladık. Bu işte Andrei Karlov'un şeyi var, resmi var. Biraz bizim Turgut Özal'a benziyor tipi. Neyse, umarım daha iyidir Turgut Özal'dan. Burada gelip buraları bir silseler, temizleseler bari ya. Burada Rusça yazılar da var. Flaması da var elçiliğin. Rusya Federasyonu Ankara Büyükelçiliği görüyorsunuz. Evet ama Yine de sahipsiz bir yer görünümünden kurtulamamış. Evet, ne diyorsunuz? Savaşın bitmesi çok mu yakın? Öyle görünüyor. Yani bizdeki deprem uzadıkça sanki o savaşı da yavaşlatıyor biraz. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın çoğu yerinde problemler var. Brezilya'da seller var. O en çok bilinen son gündemlerden birisi. O yüzden insanlar böyle doğal felaketlerle uğraşıyorken birilerinin gidip böyle dünyanın en büyük ülkesinin gidip de hani daha küçük ülkelere anlamsız savaş açması, oralara yerleştirecek bir insanı bile yok ya. 1 milyonluk şehri yok ettiler. Şimdi ne yaptılar? O şehir bomboş duruyor yani. Oradan 3-5 çocuk alıp onlar öyle propaganda programı yapmışlar. Yok çocuklar güya kurtarıcı askerler kurtarmış Mariupol'dan. Mariupol'da nasıl bir tutsaklık yaşıyorlarsa. Neyse, Rusya'nın geldiği durum üzücü biraz arkadaşlar. Böyle inadına yapılmış hatalar ve o hataların ısrarla tekrarlanmasını görüyorum. O yüzden Rusya bizim bildiğimiz Rusya değil. Umarım savaş yakında biter. İyi günler, hoşça kalın. Thanks a lot for watching. Özbekistan ve Azerbaycan'da selamlar. İyi günler, hoşça kalın.